Deniz börülcesi dört kişilik. Pişirme süresi orta ateşte otuz dakika. Malzemeler: altı yüz gram taze deniz börülcesi, üç litre su börülceleri haşlamak için, dört yemek kaşığı sızma zeytinyağı, iki yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı pul biber, iki diş sarımsak, üç yemek kaşığı limon suyu. Püf noktası: Renklerini ve besin değerlerini koruması için haşlamış olduğunuz deniz börülcelerini buz ya da soğuk su dolu bir kabın içerisine çıkartın. Soğuduktan sonra kılçıklarını ayıklayın. Servis önerisi: Deniz börülcesini bekletmeden taze olarak servis ediniz. Hazırlanışı: üç litre su dolu derin bir tencereye önceden çok iyi yıkamış olduğunuz altı yüz gram deniz börülcesini yaklaşık otuz dakika haşlayın. Haşlanan deniz börülcelerini soğuyunca yeşil kısımlarını elinizle çekerek kılçıklarını çıkartın. Ağaçsı uç bölümlerini kesin. Ayıkladığınız deniz börülcelerini bir servis tabağına alın. Oval bir kapta dört yemek kaşığı sızma zeytinyağını, iki yemek kaşığı toz şekeri, bir çay kaşığı pul biberi ve iki diş rendelenmiş sarımsağı tüm malzemeler birbiriyle harmanlanıncaya kadar bir çırpma teliyle karıştırın. Hazırlamış olduğunuz sosu önceden servis tabağına aldığınız deniz börülcelerinin üzerine dikkatlice gezdirin ve her yerine sosun değmesini sağlayın. Soğuk olarak servis yapın. Afiyet olsun.